Hanımefendiler, beyefendiler ve aydınlık geleceğimizin güvencesi sevgili çocuklar. Hepinizi sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Bugün milli mücadelemizin zaferle sonuçlandığı, Kurtuluş Savaşı destanımızın son satırlarının yazıldığı günün 99. yıl dönümü. Öyle bir destan ki yıllar süren Balkan Harbi ve Birinci Dünya Savaşlarından çıkmış, topraklarının büyük bir kısmı emperyalist devletler tarafından işgal edilmiş, genç ve yetişkin nüfusunun önemli bir kısmını yitirmiş, yokluk ve yoksulluk içerisinde. Ama asla özgürlüğünden, onurundan ve inancından vazgeçmeyen bir milletin tüm dünyaya ve çağdaş medeniyetler karşısında ezilen devletlere, ezilen milletlere yazdığı ve örnek olan bir destanı yazdı bu millet. Demokratik ve bağımsız Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacak. Ebedi Başkomutan, eşsiz lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu toprakları vatan yapan ve bu vatan için canlarını, kanlarını seve seve veren bütün şehit ve gazilerimizi saygı, minnet ve şükranla anıyorum. Dün olduğu gibi bugün de birliğimize, vatanımızın bölünmez bütünlüğüne göz koyanlar var. Ama biz farklılıklarımız zenginliğimizdir diyerek, aynı gemide yürüdüğümüzü bilerek birliğimizden, vatanımızın bölünmez bütünlüğünden asla ödün vermeden çağdaş uygarlıklar arasında en yukarılara çıkabilmek için sarsılmaz irademizle, var gücümüzle, tüm benliğimizle çalışacağız, çok çalışacağız. Zafer, zafer benimdir diyenlerindir. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.